Güzel günlerin hatırı kalmadı. Hatır isteyen hata yapmasın o kadar.
Murat gelin damından atla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar TikTok'un saçma bir akım yüzünden on yaşındaki çocuğun hayatından olmasını konuşacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz TikTok'ta saçma saçma akımlar var ve bu akımları da çocuklar bildiğiniz üzere ben de yapayım, o da yap, şu da yapsın, bu da yapsın diyerek böyle saçma saçma akımlar yapıyorlar arkadaşlar. Ama önceden önceki TikTok'ta böyle bir şey yoktu. Yani yanlış anlamayın, göt sallamaydı, baş sallama falandı ve bunlar bize cringe gelen bir akımlardı. Şimdiki akımlar o kadar kötü ki abi, o kadar iğrenç bir şey ki. Arkadaşlar çocuk, on yaşındaki çocuk arkadaşımız dün arkadaşlar Twitter'da gezinirken geceleyin, akşam yani. Bak şöyle bir ekran çıktı karşıma arkadaşlar. on yaşındaki çocuk kolonya akımından dolayı hayatını kaybetti. Abi kolonya akımından dolayı, anladınız mı? on yaşındaki çocuk ya. Abi biz nasıl akımlar yapıyoruz? Gerçekten saçma bir akımdan dolayı hayatını kaybetmesi, kolonya akımı ya. Kolonya akımından dolayı bir insanın hayatını kaybetmesi kadar üzücü bir şey yok. Abi bunun, bu çocuğun annesi babası, aile fertleri falan neredeydi ya bu olan bu videoyu çekerken? Biraz da aileyle alakalı arkadaşlar. Benim çocuğum, on yaşındaki çocuğum, eline ben telefonu verip al oğlum sen sus ve telefon oyna sadece dersem, o çocuk da TikTok'ta saçma bir akım görürse ne yapacak? Uygulamak zorunda kalacak tabii ki. Ama sen çocuğuna, çocuğum bak telefonla bu böyle böyle oynanmaz, işte şunlar yapılmaz, her gördüğüne aldanma diyerek böyle bir baskı uygulamak varken neden al şu telefonu ve sus diyorsun? Ailenin size ne kadar çok konularda çok açık olmadığı sürece hiçbir sıkıntı olmaz. Çakmağı nereden buldun? Çakmağı çakıyor ve yakıyor kendini. Yani herkesin canı bu kadar ucuz mu? Ve sadece ben size soruyorum, herkesin canı bu kadar ucuz. Ve bundan ötürü ben de şöyle düşünüyorum ve TikTok'un kapanmasını düşünüyorum. Kapanabilir bence, çünkü haberlerde falan hep görüldü. Bakanlık veyahut da başka biri bu konu hakkında bir açıklama halen yapmadı ama yapınca da görürsünüz bu arada. Sizce arkadaşlar bu durumda siz ne yorum yaparsınız? Sizce TikTok kapanır mı, kapanmaz mı veyahut da nasıl olur? Aşağıda yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.